Buyurun.
E, bildiğiniz gibi şehrimiz e, verimli e, arazileriyle, topraklarıyla da e, sanayisi kadar güçlü. E, özellikle tarımsal anlamda elde ettiğimiz e, girdiler, getiriler de e, çok şükür ki yüzümüzü güldürüyor. Burada e, şehrimizde özellikle meyvecilik çok e, ileri seviyede. Beraberinde bugün Konurlar Mahallemizde de ceviz hasadı için e, bulunuyoruz. Bulunduğumuz alanda e, belki İnegöl'de ilk ve yaygın ekilişler bu bölgede gerçekleşti. Konurlar Mahallesi'nde. Tabii ki başkaca mahallelerimizde de daha sonra bu yaygınlaştı. E, dolayısıyla biz e, burada bugün e, hasadımızı gerçekleştirmek için buradayız. E, tabii ki önce tarlada izimiz olması lazım ki sonra da e, buradan inşallah mahsul alalım, alalım ve yüzümüz olsun efendim harmanda. Bugün de e, arkadaşlarımız burada, çiftçimiz burada e, alnının e, terini, e, emeğinin karşılığını alıyor. E, biz tabii ki mahallemizde özellikle bu alanda e, yatırımlara devam edilerek e, gerek devletimizin destekleri, gerek paydaşlarımızın, ilçe tarımdır, ziraat odasıdır, kaymakamlığımız, belediyemiz ve çiftçimizin gayretiyle e, burada e, verimin artması, çoğalması adına e, gayret içerisindeyiz. Özellikle son on yıl içerisinde de İnegöl'de çok ciddi anlamda e, bu anlamda gelir elde edilmeye başlandı. E, ve e, belli cins e, üretimlerle otuz bir, otuz bir bin dekar arazide ceviz üretimi gerçekleşiyor ve bu yılda E, kırk iki bin e, ton ceviz üretimi hedefleniyor arkadaşlar.
İnegöl'ümüz her alanda hakikaten ülkemiz için katma değer üreten bir şehrimiz. Tarımın çeşitliliği, tarımdaki ürün deseninin çeşitliliğiyle de çiftçilerimiz e, emeklerinin karşılığını alıyorlar çok şükür. İklimi, coğrafyası ve uygun toprak koşullarıyla e, bu bölgemiz, şu anda bulunduğumuz Konurlar Mahallesi ve yakın civarı ceviz üretimi için en ideal şartları sağladığından yıllar içerisinde gelişen bahçelerle birlikte üretimimiz her yıl artıyor. İnşallah bundan sonra da artmaya devam edecek.
Bugün de tarım kesimimizle ilgili önemli bir e, ürünün, ceviz, İnegöl içinde, ülkemiz içinde önemli bir ürünün hasatı için bir araya gelmiş bulunuyoruz. İnegöl'ümüz bereketli toprakları olan, Bursa'mızla beraber herkese farklı ürün gruplarını üreten, ihraç eden, katma değerli ürünleri e, satarak ekonomisine değer katan önemli şehirlerimizden bir tanesi. İnşallah bu birlik beraberlik içerisinde hem devletimizin, hükümetimizin destekleriyle hem burada yerelde kaymakamımızın, yerel yönetimlerde belediye başkanımızın, tüm karım, kamu kurum ve kuruluşlarımızın destekleriyle, Ziraat Odamızın da yönlendirmesiyle İnşallah İnegöl'ümüzün çok daha güzel, çok daha müreffeh bir şehir olabilmesi için çiftçimize de, esnafımıza da, iş adamımıza da, kadınımıza da, gencimize de çalışmalarımızla güzel bir İnegöl sunmak için gayret ediyoruz.
Huzuruna geldik. Ellerimizi huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Müslüman olarak doğduk, Müslüman olarak yaşayıp, Müslüman olarak da ölmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.